Siirt'in Eruh ilçesinde inşası devam eden merdivenin çökmesi sonucu üç yaşındaki çocuk hayatını kaybetti, on dört yaşındaki ablası yaralandı. Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Gülburnu köyünde Dündar ailesinin yaşadığı evin dışından dama çıkılması amacıyla yapımına devam edilen merdiven çöktü. Bu sırada bahçede bulunan Volkan ve ablası Beritan Dündar çöken merdivenin altında kalarak ağır yaralandı. Haber verilmesiyle olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerce Eruh Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılardan Volkan Dündar yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ablası Beritan Dündar buradaki ilk müdahalesinin ardından Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.